Arkadaşlar bugün yepyeni bir videoyla hepinizle birlikteyiz. Evet, şimdi adamımızı seçiyoruz. Bakın ben yeni adamlar aldım arkadaşlar. En son hangi karakter aldığımızı bilmiyorum. Evet. Pem'i aldık. Bunu aldık. Yani Berry'i aldık. Berry arkadaşlar.
Let's melt your hopes.
Yani bir iki gün geçti alana. Bir de bunu aldık.
I've got you in my sights.
Adını bilmiyorum bunun.
My fizzle is ready to sizzle.
Bu da Berry.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Evet. Ay. Bir de bugün, bir de bugün değil. Dün Rico'yu aldık. Dün de Rico'yu, dünden sonraki günde Rico'yu aldık arkadaşlar.
I do not come in peace.
Şu an yirmi altı tane karakterimiz var. Ve maça başladık arkadaşlar.
Run away.
Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi bir tane daha Rico var orada. Lanet olası. Ve öldürdüm ama sekiz bitti, beni öldürdü arkadaşlar. Evet, bu ikisiyle benim uğraşmam lazım. Ya kaybettik, nasıl olur ya?
Do not run away.
Evet arkadaşlar. Bir de biz buradaydık değil mi? Ee, şeylere geçtik. Buna geçtik. Sonra da buna geçeceğiz. Buna geçeceğiz. Sonra da elmaslara. Altınlar, elmaslar. Ee, neyse. Heh. Efsanevi ustalar.
Evet. Karakterimi değiştiriyorum bu sefer. Berry.
Yummy gummy, what a dummy.
Berry. Evet arkadaşlar, Berry ile oynuyoruz.
Great. More humiliation. War is my canvas. Time to doodle.
Benim takım arkadaşım da Yıldız Şeri'ymiş.
Salty, sour.
Berry gördüğünüz gibi dondurma atıyor. Ee, aynı Barley gibi her şeyi zehirliyor. Hayır be, öldürdü beni sekiz bit. Bundan sonra sekiz bitle oynayacağım ya.
Let's melt your hopes and freeze your dreams. Oh, bittersweet.
Hayır be, öldük.
Happy little accident.
Ulan Berry çok kötü. Aslında o yeni e, yani birkaç güncelleme geçti üstünden, çok iyi ama kapıyı kapat. Ve evet arkadaşlar, videoyu durdurmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ee, iki dakika durdurmamız gerekti. Çünkü abim gelmişti.
Very nice to sparkle.
Ve evet arkadaşlar, siz bunları dinlemeyin. TikTok'tan mesajlar geliyor.
Fly like an eagle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boyla mı oynayacağız? Ha doğru, sekiz bitle oynayacaktık. Oynayacaktık. Evet, kendi kostümünü yapmış. Ve evet, biz de Cat'le oynayacakmışız. Yani takım arkadaşımız Cat'miş. Bakalım şu koltuğu halledecek miyiz?
Ulan be. Öf. Öf, çok sinirlendim ama. Ulan yeter artık. Sinirinden patlayacağım artık ya. Evet. Biz şu an sonuncu yerdeyiz arkadaşlar. Buna şu Brawl Pass'i aldığımızda yani bak şurada bir yazı var. O kadar Brawl Pass aç açmamız gerek. Hmm, Şu G P'leri kazanıp sonra onu bitirince hemen şu en başa geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oynuyoruz.
Back on the grind.
Evet arkadaşlar, siz içerideki sesleri dinlemeyin. Annem, babam, abim konuşuyor. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Videomuz bitti. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki videoyla görüşürüz. Bay bay.